Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Dom map'ine girdim. Ve karşıma hemen adam çıktı. Neyse boş ver. K yediymiş bir de. Eş, gerçekten K yediyi hiç sevmem. Aman ya. Dragon'umu almış. Aa, seksen altı giden bacaklarına vurunca seksen altı gidiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Oh, nefesim tükendi. Vallahi nefesim tükendi. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi direkt A'ya doğru yolculuğumuzu almış bulunmaktayız. Bakın hiç kimse var mı? Yokmuş. Var var, burada var. He, oradakilerini de öldüreceğim. Hadi clutch. Clutch izin verin bana clutch. Clutch verin bana. Helalsiniz. Lan. Ama clutch demesi neyse, yanlış biliyormuşum demek ki. Herkesten özür. İlk tur üç kez. İşte yargı dağıtma. Tek başıma. Bu kadar. İlk turu bir buçuk dakika içerisinde bitirmiş bulunmaktayım. Sağda. Nedense geliyor bir gibi bir his geldi içime. Biliyordum. Verin o kili bana. İzin ver. Neyse adam güzel silahmış da. Ya A F K'lığın sırası mı be kanka? Bir silah al. Al. Vallahi. Oha! Aldı ya. <laughs> dört, üç, iki, bir. dört, üç, iki, bir. Çok güzel gidiyor sıralamamız. İlk başta nasıl o kadar iyi, iyilerdi o zaman? Ha? Cevap verin. Neyse. Çiğ. Onlar da Portekiz, onlar da. Türkiye'de onlar da. Bizde ne var? Geliyor mu? Gelmiyor. Koş yağdır. Lan bende bombik varmış.
Üste kırılıyor. Gel küçük küçük küçük. Acaba herkes yanlış tarafa mı gitti? İşte bu be, bombayı patlattım. Bir de iki kişi öldürmüş olmamla neyse. Çok istedik. Aman para bitti hemen. Kazanmak zorunda şu an. Yargı dağıtma keyif. İkimiz de yalnız yirmi iki puanız. Pardon, aynı puanız on iki herhalde. Tam görmedim. Öldük ya. Oğlum arkadaki demir olmasa kazanmıştık. Neyse. Brr. Bu adam da A F K. İlk A V M alışımda o kadar kötü değildim. Dikkat oradan gelecek. Bap, bap, brr. Bir şey olmaz da benim silahımı mı almış o? Al işte para bitti. Mutlu muyum? Ne alayım ki? F N aldım. F N, F N. Fark etmez. Belanı vermesin geldi. Abi kaç kişisiniz? Beş kişi de buradan geldi.
Helal be. Benim kostümüm daha iyi deyip. Çok güzel öldürdü bu arada. İse. Haydi hız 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 hız. Inka inka inka. Git kanka şuradan. Oo, arkacı. Arkadaşlar Quaresma'yı hiç sevmiyorum bu arada ben. Çiğsuz yedi. Pislik. Ya bu da otomatikçi. Hadi bir kanka. He, helal helal helal. Oo, clutch atmışım. Ya da o atmış. İkimizden birisi. Altında onun ismi yazıyordu ama hadi neyse. Ama en değerli oyuncu benim yani. Abi ya. Sıkılmıyor ki, çok donuyor. Vallahi çok donuyor. Arkadaşlar siz görmüyor olabilirsiniz. Ben bir, bir ara videolardan bakıyordum. Ciddi donuyor bu arada. Lütfen, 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 hayır. Aa. Messi. Hadi challenge. Sadece tabancık. Sadece tabancıkta oynayacağım.
Öyle bir de sizden daha iyiyim be. Neyse bu sefer şeye öldüm. Q yedinin en iyi arkadaşına. Bir Türk diye birisi mi var bizde? Bir Türk sevda. Ya başka bir şey al ya. Yeni Deagle alacaktım. Hı? O ne? Bu ne? Ha tamam, kötü bir kostüm. Bak. Ne oluyor? Ya oğlum çok o, bu arada çok kasıyor. Çok hiç oynanmıyor. Soldan geliyor. Soldan soldan soldan. Wow, burası çok mantıklı. Oğlum ben burayı unutmuşum da öldürmüşler zaten ha. Bir akıllı ben değilmişim. Ve galiba abimiz B'ye gitmek istiyor. Tekrar ortaya geldi. Ne? Arkaya da gitsen olurdu yani. Ne B'ye gelmiş direkt hatta. Neyse. Ne yapsam acaba? Bunu aldım hadi. Neden bilmiyorum bu. Niye aldım ben bunu harbi? Şak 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 şaka şak. Ya sen de mi buradan geleceksin? Bir Türk adam. Ay sadece iki kişi mi varmış? Hiç dikkat etmedim. Neyse hadi bay bay. Son su. İşte bu budur. İşte budur.
Al işte. Kelle avcısı bir kelleden vurdu. Oha! Tek hamlede iki kişi değil mi? Çok iyi lan. Çok iyi oynadı bugün. Oo, bu arada harbi kelle avcısı yemin ederim acayip iyi oynadı. Harbi iyi oynadı. Oğlum övüp bitirilmez lan. Neyse. yedi dört zaten. Hiçbir şey olmaz. Kişi yedi. İntikam alını verdi. İlk ben vurmaya başladım, o yüzden benimsin. Ve bitti. Ve bitti. Ve bitti. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O dördüncü dakika olsun da hemen bitireyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. bin iki yüz altmış oldum. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Neyse, beni izlediğiniz için üçüncü kere çok teşekkürler. Görüşürüz. Herkes kendine çok iyi baksın. Hadi bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.